Şimdi oyunu anam. Evet, burayı da professional bir şekilde geçtik. Arkadaşlar bu arada demin uçma taktiği de bedava geçebilirsiniz parkurları.
Ecem açayım mı, izleyecek mi?
Hayır.
Bilgisayarı.
Videodayım, videoda kayıt yapıyorum. Sesten kusura bakmayın arkadaşlar. Şu an biz bir arkadaşımın evindeyiz. Yani Ecem'in. Onun da annesi şu an geldi o yüzden. Anam. Ben burayı hile... Oh. Yok artık. Bakın. Abi sen noobsun diyorsunuz ama taktikselim. Bakın bu videoda bir sürü taktik buldum. Bedava uçma taktiği. <laughs> Ben şuradan hemen zıp. Ben zaten orayı geçmişim. Geçtiğim yere niye geri dönüyorum? Bakın. Böyle yanabiliriz. Oh, Allah'tan kanatlarım deyince ölmüyorum. Bu arada benim hiç Robux'um yok. O yüzden kusura bakmayın. Robux'a pek alacağım diyemem. Zaten almayı çok düşünmüyorum. Hem Robux'un ne önemi var? Evet. Robux'un ne önemi var? Alt tarafı millete hava atacaksınız. Animasyon bir şeyler alacaksınız. Bu mu Robux'un gücü? Hava atmak mı?
Bu çok kolay.
Evet. Çok kolay ki ben kolaydan niye ölüyorum? Oh, Allah'tan parmağımın ucu değmiş. Professional. Woohoo, yeah.
Dairelerden geçiyoruz.
Daire şov. Baş. Oo, 60. parkurdayız. Ben bu parkuru daha önce oynadım.
Tekrar dairelerden geçiyoruz.
%100 haklısın. Ben şimdi oyuna küfür edeceğim diyeceğim ya. Şimdi oyuna küfür edeceğim. Hacı Allah'ım ya. Geç. Hacı şimdi ben bu oyuna küfür kötü de konuşmak istemiyorum. Videodayım, yanımda Ecem var.
Ama çok komik konuşuyorsun.
Kardeş orada tam geçiyordum be. Beni niye öldürdün? Katil. Katil bebek peki.
Geçtim. Bacağımı kırıp geçtim.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars istiyor musunuz? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Brawl Stars istiyorsanız çekeceğim videosunu. Bir 780 kupalara geldim. Yaklaşık bir 500 kupa kastım. Hava kapalı ama akıllım. Arabaya bindim, yürü bakalım.
Yukarı çıkıyorsun. Yukarıdasın. Aşağı iniyorsun. Evet. Dar yerden geçiyoruz.
Professional. Ya da usta fashional mı yazsaydım be?
Şimdi yürüyoruz.
Hop dayı da di dayı da di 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 day. Evet. Arkadaşlar bu arada bu yakışıklı karakterim nasıl? Şuradan bakalım 68. Oho, millet 400'e girmiş. Madem 400'e girdi şoka niye girmiyor? Çok da alışveriş yapardı değil mi?
Evet.
Niye sen 400'e giriyorsun da şoka girmiyorsun? İşte neyse ihtiyaçlarına karşılardın. Bu arada professional bir şekilde geçtik. Adam. Allah'ım. İşte benim korktuğum kısım.
Hadi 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 yap yap.
Ya biz oyundan attı. Biz oyundan attı arkadaş ya. Kardeş bizi niye oyundan attığını sorabilir miyim?
Ben biraz ocak yolu geçeceğim. Onlar da izlesin.
Oyuncaklarınla oyna biraz.
Çok fazla izledik değil mi? Birazcık oyuncaklarla oynayalım. Senin için bir tane
Sus Ecem sus, videodayım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.